Hadi.
Yerin dibine ne?
Açığa! Cemal sen nasıl aldın?
Cemal ben nasıl aldım öyle dedi ha.
He. Ne aldın?
Ama bir daha evleniyor. Sen de evlenmeyeceksin.
E ne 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 bir tabii dedi. Aç dedi.
He. He. Sen evlenemeysen ama.
Tamam bağlı vereceğim.
Ama o doğucu diye alacaklar. Çaku.
<laughs>
Nerede geldin ha buraya? Yerin dibinden aşağı kaynayasın.
Allah seni alsın.
Nasıl değilse Türkiye.
Bir de de.
Beni sevmiyor musun?
Abana.
Allah belanı versin. Hadi.
Bu kadar mı dediniz?
Abana.
Hem çekuç.
Abana.
Nasıl? Bir türkü huzurundan bir şey değdin ya ufakken.
Nasıl?
Sağ türkü dediler ya ufakken.
Ha.
Derya alabalık.
Büyük sesi büyük.
Ha.
Abana.
Deliye alabalık bıyıklı bıyıklı.
Ha nasıl bu çiz vermedi yok.
Selamünaleyküm.
Sana ne sayamadı doğru.
Ne? Bizim şey yazıldı mı defter İbrahim dayı? İçeride bakın.
İbrahim yazdı herhalde.
Çekuç bu tarafa çok geleceksin. Sevdalık mı diyeceksin biliyorum.
Ben nasıl aldım geldim.
Yok sen o zaman.
Ne, ne çay alırsın?
Benim böyle kim alır oğlum?
Bir geldin öldürdün beni ya. Allah'ım yarabbim yarabbim.
Ahmet dayı nasılsın Ahmet dayı?
Çeku, yerin dibine nasıl? Nereden geldi başıma bela? Hey!
<laughs>
Senin başına büyük bile var. Çekuç'un daha büyüktür.
Abana.
<laughs> Cemal onda.
Aa şey gel ya onu çekeceğim epey zamandır da hele rastlattım şimdi.
Kimi?
Ne bu?
Abla dayı.
Çekuç araba mı var?
Ha.
Haydan şimdi.
Ne geldi? Abi ne abi? Ne abi? Sen alacağız ya. Araba mı alacaksın ya?
Aleyküm selam abla dayı.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nereye gidiyorsun böyle abla dayı?
Komünite gidiyorum, komünite.
Abdullah neyle kaç güzel.
Kombiliden mi gidiyorsun?
Efendim?
Ne güzel araban var böyle ya.
Allah size de böyle nasip etsin böyle araba.
Amin inşallah amin. <laughs>
Abi.
Vallahi bence helikopterin olacağına böyle bir araba.
Çekuç.
Daha aynen öyle doğru. Do çok doğru. <laughs>
Çekuç.
Bak baban, babana da helal olsun. Ha böyle babana bir tane alta ya.
Ya sürebilse alacağım ama süremez ki.
Yok sürer.
Bu araba almayacak ya, bu araba şey alacak.
Nasıl sürer biliyor musun?
Ha.
İki gün uğraşırım oğlum, benim okul arkadaşım.
Ha. <laughs> Amin amin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Oo.
Abi. Selamünaleyküm.